Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Selamlar Kingsman, hepiniz hoş geldiniz. Bütün İslam aleminin Ramazanı mübarek olsun. Allah yaptığımız ibadetleri kabul eylesin arkadaşlar. Müzayede serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seride Fenerbahçe oyuncularını müzayededen alıyoruz. Bu bölümde tam 4 tane oyuncu alacağız arkadaşlar müzayededen. Hemen yetenek avcısına geçelim. İlk olarak Fenerbahçe'nin en önemli oyuncularından birisi. Kalesini koruyor Fenerbahçe'nin arkadaşlar. Altay Bayındır'ı müzayededen alacağım. 3 yıldızlı var mı? Galiba yoktu sanırım. Fenerbahçe'nin 3 yıldızı. O zaman 4 yıldızlı kullanalım arkadaşlar. Şimdi Altay'ı çıkartabilmem için arkadaşlar benim kaleci ile alakalı anahtar özelliklere ihtiyacım var. Şimdi kaleci ile alakalı en aşağılardaydı galiba. Bayağı bir aşağıdaydı. Bir sürü yetenek avcı var, yetenek avcısı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi reflekslere bakalım bir. Çıkacak mı? Çok merak ediyoruz. İki tane kaleci çıktı. Harun'un arkadaşlar Altay çıktı. Şimdi ben şey istiyorum. Boylara bakmalı mıyım ya da yaşlara bakmalı mıyım? Yaşı kaçmış arkadaşlar bunun? Harun 31 yaşında arkadaşlar. Altay'ın yaşına bakacağız. 22 yaşında. Şimdi 29 yaş altı mı oluyordu? 29 yaş altı yetenek avcısı lazım bize arkadaşlar. Bir dakika. Ha şu 25 yaş veyahut da 29, ha 24 yaş altı da olur arkadaşlar. Şimdi evet, çok iyi. Altay bizi bekliyor arkadaşlar. 1.98 boyunda, bayağı uzun gerçekten. Kaleci olarak iyi bir boyu var. Zaten çok iyi kapatıyor köşeleri. Gerçekten yani milli gururlarımızdan birisi Altay arkadaşlar. Altay Bayındır geldi. Kalesini koruyacak Fenerbahçe'nin. Tabii ki bu sezondan sonra da devam edecek bu serimiz arkadaşlar. Yeni gelen belki süper yıldızlar gelecek Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a. Onları da müzayededen çıkartacağız ve takımlarına kazandıracağız arkadaşlar. Devam edecek bu serilerimiz. Şimdi Altay'ı aldık değil mi? Altay'ı aldık. Bir de şeyi alalım. Szalai'yi alalım arkadaşlar. Szalai'yi normalde 3 yıldızla çıkartabilecekken 5 yıldızlı almışım arkadaşlar ama fazla vermedim. Bunu 3 yıldızla çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde bu videoyu izleyerek de müzayededen Fenerbahçe'nin oyuncularını çıkartabilirsiniz. Bu seriden sonra Beşiktaş serisine geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Vakit kaybetmeden, sezon bitmeden Beşiktaş transferlerimizi de yapacağız. Szalai'yi çıkartmak kolay arkadaşlar. Macaristan'ı seçiyorsunuz ve Fenerbahçe'yi seçtiğinizde ikisi de 3 yıldızlı olabilir arkadaşlar ama ben de Fenerbahçe 4 yıldızlı vardı. Macaristan 5 yıldızlı vardı. 3 yıldıza da çıkartabiliyorsunuz. Szalai sen de hoş geldin kardeşim Fenerbahçe'ye. Yani önümüzdeki sezon kalabilir mi Szalai? Kalabilir bence. Kalır diye düşünüyorum arkadaşlar Szalai. Çünkü performansı iyi. Szalai'yi de kattık arkadaşlar. Çok güzel. Szalai o da geldi. Şimdi sırada kim var? Sosa'yı alalım arkadaşlar. Sosa'yı alalım. Sosa'yı alıyoruz. Arjantin varmış. Arjantin'i seçtim. Şimdi Arjantin'de bir sürü kişiler var. Sarı topları çok fazla. Ocampos'lar var. Tagliafico'lar var. Ondan sonra Carlos Tevez bile var arkadaşlar. Boca Juniors'ta oynuyor. Bir sürü oyuncu çıktı. Sosa nerede burada Sosa? Sosa burada. 81'lik altın top. Güzel gayet. 35 yaşında arkadaşlar. Gerçekten çok çok deneyimli bir oyuncu. Şimdi Fenerbahçe'yi seçmem yeterli olacak. Ama burada arkadaşlar Sosa'yı çıkartmak istiyorsanız şöyle bir şey yapmalısınız. 4 yıldızdan aşağı Fenerbahçe yetenek avcısında çıkartamıyorsunuz. Yani 3 yıldızlı yetenek avcısıyla çıkartamazsınız. 4 yıldızlı olacak yetenek avcısı arkadaşlar. Şimdi mevcut oyunculara bakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane Arjantinli geldi. Perotti ve Sosa geldi. Demek ki ne yapacağız? Bir tane daha yetenek avcısı kullanacağız. 35 yaşında arkadaşlar. İnşallah Perotti 29'dur. Perotti'nin yaşı da 32. O zaman ne yapacağız? Sağ ayak Perotti. Sosa da mı sağ ayak? Aynen o da sağ ayak arkadaşlar. Bunu nasıl çıkartabilirim ben? Şöyle bakıyorum. Farklılık ya, ikisi de orta saha değil aslında. Yani farklı. Birisi kanat, birisi orta saha. Aslında çıkartabilirim. Pasla çıkartabilirim mesela. Pas tekniğiyle, anahtar özelliğiyle arkadaşlar çıkartabilirim ben onu. Şimdi gerçi bende göbek varsa göbekle de çıkartabilirim. Doğru, hiç aklıma gelmedi. Göbek varsa göbekle de çıkartabilirim ama 4 yıldızlı var mı? 4 yıldızlı yok galiba bende ya. 4 yıldızlı yok arkadaşlar bende. O yüzden onu 4 yıldızlı olması gerekiyor bir de ya. Sosa için 4 yıldızlı gerekiyor arkadaşlar. 25, 1.85 diyor. Boyuna baktık mı biz onların? Boyuna bakmadık değil mi? Perotti'nin boyu kısadır inşallah. 1.79. Sosa'nın boyu benim hatırladığım kadarıyla yok artık. 1.80 var diyordum ya ben buna. Abi ne kadar şanssızım. Aynı ya, yaşları yakın. Boyları sağ ayak. Nasıl çıkartacağız bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bakıyorum.
Başka türlü şu önleme bölgesi diyor. Belki onunla da çıkartabiliriz. Çıkartamadık. O zaman pozisyon alma esnek diyelim. İkisi birden geliyor. Geniş desek. İkisi birden geliyor. Abi çok benzer ya özellikleri. İnanılmaz. Ya bak görüyor musun? Şimdi bununla çıkarsa çok güzel olur. Abi yok böyle bir şey ya. Sıçrama diyeceğim. İkisi birden çıkmadı. Yani çok benzer özelliklerde oyuncular arkadaşlar. Hızda da çıkmadı. Ofansif farkındalıkta da çıkmaz büyük ihtimalle. Abi çok benzer özellikleri sahipler. Çıkmadı. Sosa'yı çıkartamayabiliriz. Arkadaşlar artık hangisi gelirse yapacak bir şey yok. İnşallah Sosa gelir. Yani Sosa'nın geleceğine var ya o kadar inanıyorum ki. Eminim ya Sosa gelecek. Çok eminim arkadaşlar, Sosa gelecektir. Sosa'nın geleceğine o kadar eminim ki. Evet, Sosa geldi arkadaşlar, gerçekten harika. İşte bu ya abi, içimden geçti. Normalde istediğimiz oyuncuyu çıkartıyorduk. Burada %50 bir risk bıraktık. Ama yani şimdi bizde de yani bazı şeyler yok. Burada arkadaşlar Sosa'yı çıkartabilmem için 4 yıldızlı göbek mevkisi lazımdı bana. O da yoktu. Artık şansa bıraktık ama sonuçta çıkartabildik. Şansımıza güveniyordum. İçimden geldi ya. Çıkacağına inandım arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar Enner Valencia'yı çıkartacağız. Şimdi Fenerbahçe'yi seçtim. Burada ne yapıyorum? Ekvator'u seçmem yeterli olacak. Kolay çıkacak arkadaşlar. Gümüş futbolcu. 3 yıldızlıyla çıkartabiliyorsunuz Fenerbahçe'yi. Ama sarı olursa arkadaşlar 4 yıldızlı Fenerbahçe kullanmanız gerekiyor. Bunu hatırlatayım tekrardan. Şimdi Enner Valencia'yı da alalım arkadaşlar. Bakalım bir dahaki sezona ne gibi nasıl yıldızlar gelecek Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'a gerçekten çok merak ediyoruz. Transferler çok konuşuluyor. Çok önemli. Valencia geldi arkadaşlar. Aldığımız oyuncuları ne yapıyoruz? Fullleyeceğiz. Hemen fullleyelim onları arkadaşlar. Şöyle Enner Valencia'yı fullleyelim. Antrenman gelir gelmez antrenmana girdi adamlar ya. <laughs> Çok fazla olur. O çok fazla olur arkadaşlar. Biz buna 42'lik atsam bile yeter de bir tane de 12'lik atalım. Bence tam tamamlanacağını düşünüyorum. Gerçi 35 ya. Tamamlanmayabilir. Aa, tamamlanmadı arkadaşlar.
Yani birazcık az gitti. Şimdi arkadaşlar buradan da bir 42'lik kullanırsak yeterli olur mu bilmiyorum. Riske atmayalım. 12'lik de kullandım. Tamam. Yeterli olacağını düşünüyorum. Tamamdır. 84 oldu arkadaşlar gücü. Şimdi sırada tabii şöyle yaparsak daha güzel olur. Oyuncuları kilitleyelim. Yani Valencia'nın kalacağını pek düşünmüyorum. Sosa'nın da kalacağını pek düşünmüyorum. Altay, hatta Altay da kalmaz. İyi bir transfer yapabilir. Ama Szalai'nin kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Szalai'yi de kilitleyelim. Yani iyi bir transfer diye düşünüyorum Fenerbahçe için arkadaşlar. Szalai. Ama tabii ki daha iyi transferler de yapabilir. Şimdi Szalai'ye neler kullanacağım? Bayağı bir kullanırım. Zaten elimizde çok fazla var arkadaşlar. Bol. Yeterli olacağını düşünüyorum. Oldu. Altay'a geçeceğim şimdi. Fazla vakit kaybetmeden. Altay Bayındır'a. Belki bu sezon gitmeyebilir ama önümüzdeki sezon arkadaşlar. Yani bu başlayacak sezondan sonraki sezon gideceğini düşünüyorum. Şöyle Altay'a da bir iki tane kullandık. Hatta fazlasıyla basalım. Sıkıntı yok. Elimizde çok fazla var arkadaşlar. Merak etmeyin. 43 yeterli olur mu? Oldu. 87 güzel. Gücü güzel arkadaşlar. Sosa gerçekten büyük risk aldık Sosa için ama çıkartmayı başardık arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Şimdi Sosa'ya da şöyle yüzlük kullanıyorum. 100 binlik kullandım. Bir de 42'lik kullanalım. Çok fazla olabilir ama sıkıntı değil. Elimizde çok fazlasıyla var. Altay'ı kitlemeyi unutmuşuz arkadaşlar ki bazen yanlışlıkla satabiliyoruz ya da antrenör de yapabiliyoruz arkadaşlar. Öyle sakarlıklar olabiliyor. Şimdi 4 tane oyuncuyu aldık. Şimdi bir de bunları kadroya monte edeceğiz. Alacağız arkadaşlar. Hemen kadromuza geçtik. Kadromuz gelsin. Evet, kadromuz geldi. Şenol Güneş, tabii ki Emre Belözoğlu'nu bulamıyoruz maalesef. Yani kadroda tabii ki bazı isimler oturmadı. Yani Galatasaray kadrosu gibi oturtamadık. Çünkü yerli oyuncuları çıkartmak kolay değil arkadaşlar. Gerçekten. Ozan Tufan'la İrfan Can'ı şeyden çıkartmıştım. Bu milli takımlar serisinden çıkartmıştım arkadaşlar. Daha önce çıkartmıştım. O yüzden Fenerbahçe'de onun serisini yapmadım. İhtiyaç duymadım. Oradan bakabilirsiniz nasıl çıkarttığıma zaten. Şimdi imzalama tarihi dersek hemen geliyor zaten. Şöyle aldım. En azından fullleyeceğiz. Bu taktiği değiştirebilirim arkadaşlar. Yani bayağı bir kötü oldu diyebilirim. Şimdi kalecimizi koyduk. Merkez orta sahaya da şöyle bir dokunuş da gelebilir.
Ozan Tufan'ı stoperde oynatacağım ama öyle olur mu? Yok. Aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. O 84. Ozan Tufan burada da oynuyor. Szalai'yi de şöyle aldım mı? Luis Gustavo normalde stoperde oynayabiliyor arkadaşlar. Uyumluluğu var yani. Orada da oynayabiliyor. Perotti de yalnız sol bek oynayabilir diye düşünüyordum ama bayağı bir gücü düştü kardeşim Perotti'nin ya. Bayağı bir düştü. Arkadaşlar Fenerbahçe'yi tamamladık. Burada sadece arkadaşlar bence sol bekte oynayan Perotti uymadı. Bir de Enner Valencia pek uymadı ama Enner Valencia için de şöyle yapabilir miyiz orayı? Yapamayız. Taktiği değiştirebilirim ya. Çok da sıkıntı değil arkadaşlar. Şöyle yapsak nasıl olur? Oo, daha iyi oldu. Ama böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Mesela şöyle yaparsak daha da iyi olacak. Oo, böyle daha güzel oldu bence. Gerçekten daha iyi oldu. Enner Valencia bek oynasın. Kanatları beke aldık arkadaşlar. Hücumda oynayan adamlar bekte oynuyorlar ama bence böyle de güzel oldu yani. Fena olmadı. Bence güzel arkadaşlar. İdareten böyle kalsınlar. Yeni sezona yeni transferler gelecektir büyük ihtimalle. Gelirse de onları buraya koyarız arkadaşlar. Tabii ki takımda kalacak isimler de olacaktır. Mesela Szalai'nin kalacağını düşünüyorum. Pelkas da büyük ihtimal kalır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ozan Tufan gidebilir. Mesela bir de Luis Gustavo da gidebilir arkadaşlar. Altay bir sezon daha kalır diye de düşünüyorum. Belki de çok iyi bir transfer teklifi gelirse Altay da gidebilir. Burada videonun sonuna geldik. Bir müzayede bölümünün daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız. Son olarak da yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
You come around, yeah. You ease my mind, you make it.